İslam İletişim İnsan. Evet. Şeyh Edebali'nin türbesine geldik. Grup.
Arkadaşlar abdest alın burada bakın. Burada tuvaletler.
Gel o sonra gitmiyor mu tuvalete? Tuvalete gitmiyor mu?
Acemice gel. Ben seni çek.
Ama televizyon Bize şey yapabilirler mi?
Bu da Sebahattin Hoca.
Kim açacak bize?
Sebahattin Hocam.
Açar mısınız? Gözlükleri falan verecek misiniz? Evet. Tamam o zaman. Biz sinevizyon gösterisini onlar gelene kadar görelim.
Tabii o onlar haber
Arkadaşlarımız fotoğraf çekiniyor, video çekiniyor. İslam İletişim İnsan.
Yeri değil, değil mi hocam? Hani Daha sonra
Yok.
Burası Bilecik Şeyh Edebali Hazretleri'nin türbesi.
Şeyh Edebali burada. Gazi buraya geliyor.
Osman Gazi buraya gelmiş.
Gazi'nin oğlu Osman Gazi var ya. O hani rüya görüyor falan filan. O mevzu burada. O mevzuyu biraz anlatacak zaten rehber de ben önceden anlatmayayım diye şey yapmıyorum. O rüya meselesi, gönlün karnından bir ışık içine girmesi, o rüya ve Osman Gazi'ye 600 yıllık bir soyundan gelen padişahlık verilmesi, bu hadise burada cereyan ediyor. Ama Ertuğrul Gazi orada, şeyde, Söğüt'te.
Çek.
Video çekiyorum abi.
Çek çek, sıkıntı yok ya. Hatıra kalır ya.
Hatıra.
Hatırası var derler ya. Gel gel.
Burası hep türbeler, mezarlar, dağlar, tepeler hep <clears throat> bir şehidimizle şereflenmiş. Bugünden önce şehidimiz vardı. 15 Temmuz'da şehidimiz oldu. Bugünden sonra da şehitlerimiz olmaya devam edecek.
Adamlar böyle, affedersin, gölün dibine kadar giriyor böyle. O zamana kadar zaten 5 dakika sürüyor değil mi? Tamam. Biz bunu izleyelim sonra.
Onu bekleyelim. Tamam. Arkadaşlar,
Şimdi gösteri salonuna giriyoruz.
Orhan Gazi orada.
Evet, gözlük alıp içeri gireceğiz. İslam İletişim İnsan.